Selam arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Ee, güzel videolarımızı çekeceğiz yine. İkinci bölümündeyiz. Birinci bölümünü çektim. Şimdi ee, bunun için çok hazırlandım. Şimdi videolarımı çekeceğim. Siz de görürsünüz belki. Hadi görüşürüz. X-Station Station ölmedi aslında. Sadece yaralanıp orada kaldı. Onun mezarlığı hala duruyor. Ama insanlar insanlar onu ölmüş zannediyor. Ama X-Station orada yaşıyor demektir. Yani e, yaşaması da mümkün değil. Yaşıyordur belki. Çünkü videolardan görüyorum ben de. Çünkü videoları çok izlerim. Hadi görüşürüz.